Merhaba arkadaşlar, ben Lifuk'la bugün Mini Game'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün GhostCraft oynuyoruz. Yanımda Yiğit var, Enes var, A Ahmet var, A A A.
De ben varım.
Pıçı pıçı hands up.
Çekeme Doğukan.
İşte bunlar var yanımda.
Doğukan bir çekeme.
Ve bugün GhostCraft oynayacağız.
Bunlar var bunlar.
Craft.
Enes sen ne yapacaksın?
Sonuna kadar GhostCraft. Şimdi şimdi
Abi adam o kadar üşengeç.
Yes.
Ben o Deniz Ghost oldu abi.
Abi, adam ghost oldu. Yiğit beni sona...
hemen beni öldürme lan, bak video çekiyorum, ağzını kırarım.
Enes Batur.
Abi ben yalnız bunda çok iyiyim, söyleyeyim ben size.
Ben de çok iyiyim.
Benim yanımda kalın lan, ben iyi değilim.
Abi burada.
Direkt koydu yalnız, acımadı.
Nerede
Okla okla okla
Geçerken bir vurayım
abi adam?
mı vurdum ben?
geçeyim dedim.
Ben parçacıkları fullemem lazım değil mi? Aha geliyor abi. Hücum.
Ateş lan o.
Allah'cım ben evin içinde dolanıyorum. Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
A ateşe saldırdım. Allahu Ekber!
Gördüm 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 burada.
Allahu Ekber!
Doğukan potion attım sana. Sen niye, niye havaya vurdun?
Vurdum lan. Adamı okla vurdum. Yine vurdum.
Ben ne yapıyorum?
Abi ben Abi ben seni vurdum şurada.
Açın! Ölüyorum. Yarım kalp. Yarım kalp.
Okla vurdum abi.
Yarım kalp.
Abi paso ben öldüm.
Kılıcım bitti abi.
Paso değil, sadece sen öldün abi.
Ben niye öldüm abi?
<laughs> Sen ölüsün abi.
<laughs> Niye öldüm ben?
Ne yapıyorsun?
Ağzına crafting table'ı sokarım.
Öl o zaman.
Ağzına şimdi ben senin o...
Of!
Helal be!
Yarım kalp.
Ne?
Abi ben kara kaşlı adamın birine kafasına iki kez ok attım onun. O Yiğit miydi? Ha?
Geliyor.
Bomba attı, bomba attı. Dıkşınga. Dıkşınga.
Ya bana mı lag girdi, sessizlik mi oldu?
Abi arkamda. Vur vur vur.
Kılıcı almayı unutmuşum lan, okla vuruyorum adama.
<laughs> Direkt yayla ağzıma ağzıma vuruyor muydun?
Öldüm.
Öldü mü?
Abi öldürmen lazım. Ee, şey.
Öldü.
Kılıcım bitti lan.
Öldürdün mü öldürdün mü?
Öldürdüm abi, öldürdüm.
Öldürmüş. Helal.
Yarım kalple öldürdüm. Ey yavrum ey be. Ben Ghost Ghostbusters'larım.
Ben iyi yakaladım ama ha Ghost'u. Yüzde elli üç nokta üç abi.
Arkadan kim bağırıyor abi ya?
Bilmem.
Ne?
Soldier aldım ben.
Yapacağım.
otuz, otuz
Sen niye
Ben de
altı
soldier alıyorsun?
soldier.
Zaten ghost'sun sen.
nokta yedi beyler. Enes salak salak sesler çıkartma şimdi, boynuna kıracağım ha.
Kes abi videodan.
Ne kes? Bak bana kes dedi. Bana küfretti resmen.
<laughs> Abi adam o kadar üşengeç ki videoda balgam atsa kesmez ya.
Kim kime bağırdı lan?
<laughs>
Açıkçası kesmem.
Kesmez yani.
Hani
Aha yeni Ghost benim.
bir dakika, hemen beni öldürme, bekle.
Aa, ben, ben niye ghost olamadım?
Abi sen değil Doğukan'ın ghost olması gerekmiyor muydu? O öldü.
Hayır abi Ghost'ta en en fazla hata ben vurdum da abi kaç kişisiniz lan siz?
üç.
Bir dakika ben grafikleri yükselteyim.
A dört oldu. O altı beş. Yes.
Abi partikası full mü yapmamız lazım Ghost'u görebilmek için?
Aynen.
Al yapman lazım.
Optifine yüklüyse full yapman lazım.
Bu Ghost yalancı.
Optifine'da da al var abi.
Yanımda kalın. Bu Doğukan.
Başkaları da girdi oyuna.
Doğukan.
Gel abi.
Öp beni. Biraz bana ver, gelmeyeceğim.
Allah aşağı düştüm.
Bana gelme.
Sana strength verdim. Adam aşağı düştü ya. <laughs>
Ghost aşağı düştü beyler. Evet bu kadar.
<laughs> Allah belanı versin.
Kazandım. <laughs> Yine ben öldürdüm.
Aşağı düştüm abi.
Ben ben öldürdüm sayılır abi.
Ghost, Ghost aşağı düştü abi.
Enes Batur'a vurdum ama abi ben.
Enes Sungurtekin abi.
Ben olacağım o zaman Ghost.
Enes Batur Tangur Tungur.
<laughs>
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 Neyse.
Bana bir şey derlerdi abi ya. Ne derlerdi hatırlamıyorum.
Soldier ayrıca kullanım texture pack'in adı e, Nostalgia Craft. Hani eski Minecraft günlerimizi hatırlatan bir.
Abi yeter, kul, kullanma artık tekstür pek ya.
Abi ne?
Aynen yeter lan, midem bulandı.
Lan kullanma şu texture pack'leri ya. Hep nostalji falan. Bu ne abi ya?
Sen nasıl bir şerefsizsin ya?
Nostaljiye çok mu merak?
Daha nos, no, ben
Orijinal orijinal olacak.
Sen yanlış yılda doğmuşsun.
vintage seviyorum abi. Sana ne? Sana ne?
Sus lan sus.
Sus.
Öyle şeyler mi olur? Ha Ghost.
Sus.
O değil de hepimiz buradayız.
Seni öldüreceğim lan.
Enes Batur Ghost.
Bok. Bok.
Kill it him. Kill it him.
Leaf neredesin Leaf? Yaprağım.
Gel gel. <laughs> Ya yaprağım dedi adam ya.
Ne abi?
Ayrıca herkesin kanal linki aşağıda bulabilirsiniz.
<laughs> Sen beni
Gel deno şey basalım. Sana Allah belanı.
Abi ben adam nasıl? Al patla şerefsiz. O adamla kapışmaya girdik abi. Bu herif ghost olacak yalnız.
ne vuruyorsun ya?
Bu herif hile oğlum.
Arkadaşım vurmazsan iyi olur ya.
Abi önüme geçmeyeydin iyiydi Doğukancığım.
Beni vuruyorsun beni. İyi bir şey olmaz, yarım kalp gitti daha.
Gelsene, gelsene.
Benim canım gitti.
Ghostbusters. Ghostbusters.
<laughs> Adam kopuyor ya. Volkan.
Yalnız Ghost sana basacak kanka.
<laughs> Oğlum biz Ghostbusters'larız.
Aynen Ghost'una basacak copyright'ta.
Ghostbusters'larız. Gördüm.
Odum. Siktir.
Abi nünü ne ya?
Kılıcım kırılacak.
Nünü ne ya?
Makas, kutsal makas. Kutsal makas aşkına. Kaç abi, kaç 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 kaç.
Ne diyorsun Yüce İsa aşkına?
Kaç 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 kaç.
Neredesin la? Doğukan sen neredesin abi?
Allah bismillah. Kaç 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 kaç.
Koşturuyorum abi. Koşturuyorum. Şu an Enes'in peşindeyiz.
Siz nereye benim peşimdesiniz Allah aşkına?
Aşkın peşinde. Enes'in peşinde. Enes buraya bomba atsan üç kişi öldürürsün ha.
<laughs> Aha Bay Siyah.
Arkanda! Arkanda Ahmet!
Biliyorum. Par parçacıklarını görüyorum. Gel gel. Yukarıya gel.
Yukarıya mı gelelim?
Bismillah.
Atarın kim alan? Ghost. Aha bomba patladı.
Ben attım. Adam şurada lan.
Ben orada değilim ama oğlum, sorun orada.
Odom. Odom.
Daha adam kimseyi öldüremedi. Allahu Ekber!
Ha o da. <laughs> Tek seni öldürdüm abi.
<laughs>
Ya abi ya.
<laughs>
Ben Ghostbusters'lardanım ya.
Gel gel.
Ghostbusters! Nasıl izleniyor?
Siktir. Siktir öleceğim. Öldüm, Allah belanı versin.
Eee salak. Şimdi kim?
Ben dedim oğlum ben bunda iyiyim.
Bay Siyah senin ağzına verir kene.
<laughs> Biraz önce Ghost geldi aşağı atladı yalnız, iyiyim dedi.
<laughs> Adam Ghost kendi aşağı atladı, bir de iyiyim diyor buna ya.
Yavrular
Abi onda
Evet.
çıkın beyler.
kötüyüm de normal Ghost öldürmede iyiyim.
Şimdi babanızı izleyin. Yüzde birle nasıl ghost olunur?
Ben yüzde on altıyım.
Ben kaçım abi?
Yüzde bir.
Abi
Bende yok.
Ben yüzde otuz beşim abi.
ben yüzde beş olmuştum bir kere ya. Laser yüzde kırk üç demiş.
Ha, bende yüzde yok.
Abi ben olacağım bak da gör.
Yüzde kırk üç abi, o adam olacak. Gavurlar çıksın. Exit the gavurs.
Yüzde, yüzde sıfır yapmış adam, siz düşünün. Yüzde eksi bir.
Tamam. Ha.
Ghost olmakta kötüyüm.
Mewtwo yüzde eksi bir de çıkıyorsa abi bence o da çıkar.
Öldürmek. Aa, Lazy Cat. Vay.
Abi çıkıyor mu?
Miv
Çıktığını nereden gördün?
Batında birin. Enes abi neredesin?
Mewtwo mu? Abi adamla Pixelmon'a bağladı ya. Gidin kendi kanalınızda Pixelmon'un lan.
Sus lan.
Konuşma lan sen.
Yani daha bugün iki bölüm oynadık, yeter ya, sıkıldım.
Bana ne lan?
Seni öldürürüm lan.
Pixelmon'a.
Biliyorum lan ben.
Yani iki miydi üç müydü la?
Hatırlamıyorum.
Abi adam yanarak.
Abi ayıp günah, vurma ya.
Adam yanarak ışınlandı be.
Aynen.
Nerede abi adam?
Abi adam burada.
Bak şimdi bak nasıl
Aa siktir, bombaya oturdu.
Nerede abi Ghost? Doğukan görüyor musun Ghost'u?
Görseydim ateş ederdim abi. Ben Ghostbusters.
Abi adam buraya
Bebe copyright var, copyright.
Ghostbusters. Geliyorum bu sefer Ghost'un önüne direkt ben atlayacağım abi.
Nerede abi Ghost?
Kendim için, yani sizin için kendimi feda...
Yok ki abi Ghost çarı.
Abi zülü ne ya?
Biraz önce parçacığı buradaydı abi.
Allah.
Lan bana biri vurdu. Lan Allah belanı versin.
Lan Enes.
Hani lülü.
Kendini öldüreceğim bana vura vura.
Lülü.
Yarım kalp canım kaldı lan.
Abi ben kapattım üç tane şeyi Ghost'ta.
Lülü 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 Ghostbusters.
Nerede abi Ghost?
Abi senden Ghostbusters değil.
Ghost.
Ghost B bile olamazsın.
Abi Ghost nerede?
Oo, biri bana ok attı bebeğim. Çok havalıydı.
Ghost'u göremedim abi.
Sıçma.
Yeni parçacık göremedim oyun boyunca.
Çünkü o Ghost abi. Hayaletler görünmezdir.
Oyun boyunca parçacık göremedim abi.
Hayaletler görünmezdir abi.
Doğukan. Doğukan seni döverim.
Yalan söylüyorsun.
Hayaletler görünmezdir.
Yalan.
Bunu öğrenin.
Yalan.
Gördüm. Bıkşın bıkşın bıkşın.
<laughs> Allah'ım Allah'ım.
Nerede lan?
Şurada yukarıdaydı abi. üç tane bomba salladım. Üçüne de vuramadım abi.
<laughs> Niye attın abi o zaman?
Ama oradaydı abi. <laughs> Ben Ghost Go, Ghost Allah yanıyorum.
<laughs>
Yanıyorum.
Abi
<laughs> Ya, yanarak ölecek.
Oo Doğukan çok ateşli gözüküyorsun kardeşim.
adam adam kendi attı.
Al işte öldüm.
Oğlum içeri girme de gel seni gözüm lan.
Ya yakıyorum hani.
Abi adam adam arkanda, adam arkanda, nereye gidiyor?
Yakıyorum hani. Çekilin.
Adam arkanda.
Doğukan kaçma, geliyorum.
Ben geliyorum. Ghost.
Yanımda kal. Abi yanımda kal.
Yanında kalayım, sen bombanla beni öldürürsün lan. üç
<laughs>
Evet, Bay Siyah'ı görür, görüyorum.
üç minitöz.
Şimdi Bay Siyah'ı açacağım.
Abi yakınımda kal. Allah. Ghost burada abi.
Vuramadım abi. Ah bana attın.
<laughs>
Bo boynumdan vurdun beni it. Ghost
Aha.
Düştüm abi.
fell out of the world.
Aa düştü.
Ehe salak. Salak gavur.
Ghost da düştü abi, ben de düştüm.
Salak ya bak. Abi var mı böyle bir şey ya?
Bo ya bu tam bok yazarken ben
Abi yüzde altmış benim şey.
Evet. Şimdi yazıyorum aşağı ve bana tebrik edebilirsiniz artık.
Ghost benim abi.
bana tebrik ederim.
Benim benim oranım yüzde doksan altı beyler.
Oranımı yazdım.
Senin oranın. Oran yüzde doksan altı mı? <laughs> Allah'ım.
Oran yok abi, oran yok.
Abi budur. Yani yanlışlıkla gıdıklamışım herhalde.
<laughs> Abi ben de yüzde altmış.
Oran yok. Oran yok abi.
Yüzde bok.
Oran yok. Vallahi yok.
Ya Doğukan ne küfür eden adam. Aa, ne?
Sam, Sasami School.
Bok, bok bir kere küfür değildir. Bok sadece fizik, psikolojik bir varlıktır.
Lan
Tamam lütfen.
Onu
sen yüzde altmışsan bu nasıl oluyor? Artist.
Ben de bilmiyorum.
İnanmış abi.
inandım abi ben. İnanan
Adam inan.
Bende lag var ya.
şu an var ya, mikrofon göbeğimde böyle. Şu anki pozisyonumu böyle fotoğrafını çekip koysam popi olurum ha.
Abi lütfen gel gel. Orada durma abi.
Ama bende lag var ya.
Ben
Abi bir dakika şimdi, bir dakika, bir dakika, bir dakika. İlk başta gel ka- karşımla fotoğraf çekilirken ha.
Akarken ha.
Fotoğraf çekilmiştim.
Ghostcraft'ta akarken ha. Ne?
Ahar şeye ne?
O akarken he, yakarken he, gel.
akarken epey.
Ben de geldim.
Bom Ghost'u bombalarken he.
Ghost. Allah.
Ghost, Ghost burada abi.
Denenenenenen. Abi lag mı var, bana böyle geliyor.
Aa bende lag var.
Ghost benim peşimde abi.
Bende de var. Sen kimsin?
Piu, gördüm.
Ben bek.
Gördüm, bana bomba attı. Aaaa! Of işte
Acıya sirkin onu.
Abi
bu be.
Açım.
kafasından vurdum Ghost'u.
Nasıl bir atlayıştır be. Ghost'u bombalarken he. Uy, uy vurdum.
Ağzına sıçtım Ghost'un beyler.
Ağzına vurdum, ağzına ağzına yapıştırdım.
Ben çok fena vurdum abi. Çok fena vurdum.
<clears throat> Videoyu izleyenler lütfen bana yorum atın.
Ghost'u.
Aa, ağzına sıçtım. Vallahi vurdum. Lan lan lan. Ölme.
Abi herkes bu kadar çok vurduysa bu niye hala yaşıyor?
Bilo!
Abi bende lag var ya.
Bence de.
Donup donup duruyor oyun.
Abi vurdum vurdum burada.
Bence bir yalan söylüyor.
Lan benim yanımda.
Geldim. Nerede hani?
Ghost. Abi şurada ateşin üstüne çıkmış şerefsiz, gözükmemek için.
Hani lan?
Ateşmiş.
Allah. <laughs> Ateş.
<laughs> Manyak ya.
Aha burada falan.
Abi şurada işte arkanda.
Hani lan?
Öldürdüm abi ya. Ya hani hani diyorsunuz, geberttim adamı ya.
Adam bildiğin kolumun altındakine
Ya
Ama abi e, Ghost ben olacağım bak da gör.
vurdu ya.
Ne oldu lan diyor.
Abi ben oynayamıyorum.
otuzda otuz altı nokta dört.
Yüzde dokuz. Yeah.
yüzde elli dört nokta beş abi, yine en çok hata ben yaptım Ghost'ta.
Dokuz. Yüzde dokuz nokta bir. Yeah.
Ha ben yine akarken
Abi ben öldürüyorum, adam doksan altı oluyor ya.
doksan altı.
Yüzde dokuz nokta bir.
Ben yüzde elli dört kanka.
Ghostbusters'ta arkadaşlar akarken he.
Yüzde dokuz nokta bir.
Adam yine sıfır bir yaz o derece.
Bir değil lan, beş beş yanlış yazdım, beş.
<laughs> Ya yanlışlıkla adamı üf, adamı üfledin yanlışlıkla.
O kadar da değil, beş. Yüzde sıfır nokta beş ama beş değil.
Adamın yanından geçmiş abi. <laughs> Öyle.
Ya abi adam ghost oldu ya.
Bak.
Ahmet
Geçerken şöyle bir tükürdüm yani.
Abi yüzde yüzde dokuzdum abi, sayılmaz.
<laughs> geçerken salyasını akıttı.
Abi yalnız ben ne sikko yerde doğdum, var mı böyle bir şey ya?
Tövbe de.
Adamı aşağı attı lan.
Yandım ya lan.
Küfür etme lan.
Yandım lan.
Neredesin söyle bana.
Yok. Yanıyorum abi, öleceğim.
Ateşini söndüreceğim gel.
Gel ateşli ghost'um benim, gel.
Yok.
O değil de bu nasıl bir lag'dır?
Abi bende çok fena lag var.
Bende de.
Abi ben dedim us, us, us serverlarına girmeyelim diye abi. U- US çünkü hani diyorum ki şeye girelim, Avrupa serverlarına, E U.
Sizde de donup donup duruyor mu?
Hayır.
Ne oluyor lan?
Oo diyor. Oo.
Of of öldürdü yani yedi.
Bismillah.
Hop dibimde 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 gel. Help me.
Nerede lan?
Tecavüz ederken ne?
Nerede lan Ghost?
Vurdum buralarda bir yerde.
Ederken.
Acıyor.
Rambo.
<laughs> Acıyor sen. Ya bana bomba attın hayvan herif.
<laughs> Abi bilerek atmadım.
Bana bomba attın ya.
Lag var bende.
Nasıl bir hayvansın?
Kafam yanıyor.
Bende de lag. Oo, üstüme bomba geldi. Bşu, bşu, bşu.
<laughs> Kör oldum.
Sıkma lan.
Watch your fire baby.
Birini alacağım, birini alacağım.
Kör oldum beyefendi. Dünya dönüyor.
Arkanda arkanda arkanda.
Dünya dönüyor abi.
Enes Batur'u da Enes Batur'u öldürdüm.
Oo, ne koydum be.
Kaç kişi öldürdüm lan ben?
Ne koydum be.
E, Enes de şey öldü mü?
Arkadan arkadan.
Yok lan ben ölmedim.
Yiğit öldü.
Şlap şlap.
Yiğit öldürdüm ama.
yüzde seksen dört nokta iki beyler. Hadi bakalım kim ghostmuş bu sefer.
Aa tam Yiğit, adam Yiğit'i sev- öldürdüm diye seviniyor ya.
Aha aha aha.
Bir kişi öldürdüm lan, yeter bana. Kit Selector.
Oynadığımız server'ın I P'si sadece premiumlar için geçerli.
Doğukan sallama lan.
Dur bari Doğukan. Ey lan.
Niye sallamayayım? Vallahi olan
Biz crackliyiz beyler.
Abi benimki nasıl yirmi üç oluyor?
seksen dört. Vallahi seksen dört nokta iki yazıyor. Abi videoda görürsün abi, bak şu an yazıyor. Al burada.
Enes.
Ben de yazmıyor abi.
Yabancı olduğumuz ya yabancı bir soru.
Oldum bak, gördün mü?
Aha.
Ne oldu lan it? Bok. Sen nasıl?
Doğukan ben ilk seni öldürmüştüm abi.
Bok.
Uslan Totoş.
Abi yalnız adama poison grenade attı.
Kim?
Beyler kaçın, adam yukarıda ya.
Ben daha, ben daha bir şey atmadım lan.
Açtı. Neye, nasıl bir şey yapmadın lan? Kapkaranlık oldu her taraf.
Abi biri Yiğit'in kafasına ok.
Abi ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun?
Abi yok.
Lan! Lan vurma!
Kaçın!
Neredesin lan?
Kaçın, ghost geliyor.
Neredesin?
Abi o değil de lagdan ölüyor benim şu anda.
Bende de.
I am ghost.
Abi sizde nasıl lag var ya?
Neredesin lan?
E U'ya geçecek ya, bu ne?
Bekle oğlum, videodayız ya, dur.
Good welcome.
Abi
İki dakika
Bitsin video.
bende hiç lag yok.
durdur la.
Durduramam abi, iyi burası kal.
Deno arkanda Deno.
Where are you?
<laughs> Ateşi gördüler beni, ben sandılar ya.
Abi benim arkamda duvar var böyle.
Hayır abi.
Duvarda kenarda pustum, shift'e basıyorum arkanda.
Doğukan gel lan.
Abi giderken gördüm ben seni, o yüzden arkanda.
Allah belanı.
Yaslanmadan önce.
Abi lag var işte ya. Ne
Doğukan tepeye
Lag yok be.
Doğukan'a verdim.
gel ve benimle yüzleş.
Bence bunu dememeliydim.
Lan lan.
Güle güle. Düştüm lan aşağıya.
Aha.
Emin olmak için bir daha gideyim.
Yok lan, düşmedi daha. Dönüyor öyle.
Doğukan, Doğukan gel ve benimle yüzleş abi. Gel lan.
Ya geri zekalı.
Bekle, spectator'a girip geliyorum.
Abi bir ben kaldım. <laughs> Gelme Doğukan.
Neredesin abi?
Gelme abi.
Neredesin abi? Sen söyle, daha health'in full yalnız.
Haritanın üstünde. Haritanın üstündeyim abi.
Haritanın üstü mü?
Bir kez vursam Ghost ben olacağım <laughs> yani. Dur abi.
Dur lan bir kere vur da bari bir kere de o ghost olsun lan.
Ben ilk Doğukan'ı öldürmüştüm abi.
Hı.
Gelme lan. İt.
O nasıl bir mouse'a basıştır abi?
Enes'te lag var abi. Enes'te lag var.
Bismillah.
Enes mousepad'den oynuyor abi.
<laughs>
<laughs>
Al.
Aa, düştüm. Yaşıyor mu lan?
Kafanda bomba patlattım abi.
Yaşıyor la Enes, Enes, Enes Batur hala yaşıyor.
Utanmadan hala yaşıyor be. Ghostbusters. Yok bu sefer ben ghost'um.
Click here. Fake.
<laughs> Gel lan.
Fake. Bakayım bulayım ben şeyi.
Abi sende lag var ya.
Biliyorum.
<laughs> Biliyorum. Abi adam ölmüyor yalnız. Havada asılı kaldı.
Abi aynen havada asılı kalıyor bak bu. Hah geberdi be.
Evet.
Oh.
İt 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 it.
Ne koydum be? Aa, evet beyler son el oynayalım.
Oğlum lag var. Dur ben ghost olacağım. Kapatma lan.
Son el oynuyoruz.
Evet.
Beni de ortaya çekmedi ha.
yüzde doksan üç.
<laughs>
Yüzde yüz kanka.
Ne kadar vurdum abi ben sana?
Yüzde yok.
Yüzde
Kaç canın kaldı?
Ben
sıfır iki. Yüzde sıfır iki.
Kaç ve şey işte on altım kalmıştı. Yani kalp işte on kalbin beş kalbi gitmişti.
O ne lan?
beş kalp kalmıştı.
on canım kalmış diyor adam ya.
Hani abi bir kalp iki, bir kalp iki health oluyor ya.
Var mı?
on tane kalp var, iki, yirmi health oluyor.
Ha evet. Haklısın. Uykum geldi.
Yarı canın gitti yani.
Ya oğlum yarısını götürdün işte.
Oğlum lag vardı lag.
Benden benim bilgisayardan ses geliyor mu size?
Yoksa alırdım ben seni.
Fan sesi.
Hayır. Sesler
Acıcık.
İyi.
sesler kısık kardeş. İstediğin kadar.
Ghost was coming bitches.
Yok geliyorsa bir şeyler yapalım diyecektim ya.
Ghost'u gebertek bari bitch.
Ne yapacaksın? Üfleyeceksin mi bilgisayara?
Yok. Fanısını arttıracağım.
Oho adam arttırıcılardan ya. Abi bugün iş yerindeyim. Ee, telefon çaldı tamam mı?
Ee,
Telefon çalınca dedim iş orada patron yanında falan konuşulmaz. Kalktım hemen tuvalete gittim hafiften. Tamam mı? Telefon sessizdeydi. Tuvalete gittim. Telefonu bir açtım. Cinsel ihtiyaçlarınızı gidermek için şu numarayı arayınız dedi. Allah belanı versin.
aradın değil mi lan?
Aramadım lan. Kontör mü var?
<laughs> Olsa arayacak.
<laughs>
<laughs>
Abi ya. Çok fena lag var bende. Ben oynayamıyorum.
Abi yerini söyle öldürek, öldürek o zaman.
Abi sizde niye lag var ya?
Hani
Lift look Ares. Bekle geliyorum.
cinsel ihtiyaçlarınızı
Adam orada adam.
Bismillah.
direkt bombaladı herkes yalnız ha.
Havadayım abi.
Havada.
Havadayım.
Tuttum abi.
Bir kişi öldüreceğim abi. Durun.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Abi olmaz olmaz abi ya.
Bir kişi öldüreceğim, öldü.
Abi böyle. <laughs> Abi.
<laughs> Neyse.
Adam bir kişi öldüreceğim dedi ya.
Kendinize bakın, görüşmek üzere.
Çok lag.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, ölmeyin. Beni izlemeye devam edin.